Merhaba arkadaşlar. A pozitif bir gerçel sayı olmak üzere x kare eksi altı x bölü x kare eksi a eşittir sıfır denkleminin çözüm kümesi bir elemanlı. Bakın paya baktığımızda x çarpı x eksi altı bölü x kare eksi a eşittir sıfır şeklinde çarpanlara ayırdığımızda buradan arkadaşlar x eşittir sıfır ya da x eşittir altı kökü gelir. Eğer çözüm kümesi bir elemanlıysa aynı kökten paydada olduğu için tanımsız olması gerekir arkadaşlar. Eğer x eşittir sıfır kökü paydada varsa yerine yazdığımızda sıfır eksi a sıfırdan a eşittir sıfır sonucunu, eğer x eşittir altı kökü varsa altının karesi otuz altı eksi a eşittir sıfırdan a eşittir otuz altı sonucunu bulacağız. A'nın pozitif bir tam sayı olduğunu, gerçel sayı olduğunu söylemiş. O halde sıfır alamam arkadaşlar. Cevabımız otuz altı, yani E seçeneğidir. Başarılar.